Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz hisse Marshall arkadaşlar. Bunun incelenmesi kim istedi? Yorumlarda siz belirtiniz. Bence inceliyorum arkadaşlar. Çetin Soy arkadaşlarımız bizden bunu rica etti. Ben de en kısa zamanda analizini kanalımıza yüklüyorum arkadaşlar. Hemen özet tablosuna gelelim. Satışlar yüzde elli iki artmış, güzel bir artış. Büyük şirketlerde birazcık dolar bazlı artış olabilir. Birazcık şirkete zaten son dönemlere bakarsan sıkıntılı olduğunu görüyorum. Brüt kar yüzde doksan, mükemmel bir artış. Esas faaliyet karları yüzde kırk beş, biraz ortalama altı diyebiliriz. FAVÖK yüzde yüz on, mükemmel yani. Çok iyi, mükemmel bir artış. Net dönem karı şu an eksilerde. Zaten şu anki sıkıntı durumumuz da bu arkadaşlar. Dönem varlıklar yüzde on beş düşmüş. Duran varlıklar yüzde iki artmış. Finansal borçlar yüzde yüz kırk altı artmış. Yani tek büyük sorunlarımızdan birinden biri finansal borçların artışı. Gerçekten büyük bir sorun diyebiliriz. Öz kaynaklarımız yüzde yirmi üç düşmüş maalesef. Hemen şirketin bilgilerine gelelim. Şirketin bilgileri burada baktığımızda bizim yatırımcının elinde yüzde altı nokta otuz dokuz ki çok düşük bir pay. Böyle az paylar daha çok spekülatif olabiliyor arkadaşlar. Neden? yüzde altıyı oynatmak kolay biliyor musun piyasada? Borsa İstanbul'da yüzde altı dönüyor. Çok daha düşük paralarla hissenin grafiği normal değerinden çok daha az paralarla oynatılabiliyor büyük. Yani adamlar sayesinde. Adamların elinde belki milyonlarca para var. yüz milyonlar. Çok kolay tabloyu oynatabiliyorlar bu anlamda bakarsak. Akışımıza geldiğimizde çok iş anlaşması yani yakın zamanda göremiyorum öyle anlamda. Özel durum açıklaması falan var. Hemen neye bakalım? Ne kadar temettü dağıtıyor? Bu önemlidir şimdi ama temettü ya şirket çok köklü bir şirket. Temettü de iki bin dokuz, iki bin sekiz, iki bin onda of. Şu yılların güzelliğine bakar mısınız? Temettü dağıtımı beni benden aldı şahsen. Cidden çok güzel temettüler dağıtıyormuş zamanında. Rakip analizine gelelim piyasa değerinde. Rakip analizimizde arkadaşlar burada küçük şirkette geçmiş birazcık, kusura bakmayın. Marshall'ı bulamadım bir türlü. <laughs> Marshall aşağıda yirmi beş milyar değeri, yetmiş beş piyasa değeri defterde, yetmiş de P D FAVÖK arkadaşlar. Yani biraz fazla yüksek mi? Fazla yüksek, şunu belirteyim. Normalde on yirmi arası kalır çoğu şirket, en azından otuz diyelim. otuz diyelim en fazla diyelim çoğunlukla. Bu birazcık fazla kendini fiyatlamış diyebilir miyiz? Diyebiliriz ama bu yani kazandırmayacak kazandıracak diye bir anlamı da olmadığını belirteyim ölçüde. Yurt içi satışlar dört nokta üç milyar, yurt dışı da yüz bir milyon. Ya satışları bence güzel, fena olmayan satışlar var ve yurt dışına da satıyor belli bir miktar. Yurt dışını arttırması lazım yani. Daha global bir şirkete kendini evirmesi gerçekten yararlı olacaktır. Bilançomuza geldiğimizde dönem varlıklar bir nokta bir milyardan bir nokta sekiz milyara güzel bir artış, kötü demeyeceğim.
Duran varlıklar iki yüz kırk ikiden iki yüz otuz sekize, yani bir şey diyemeyeceğim, yani sabit kalmış maalesef. Toplam kaynaklar bir nokta üç yüz seksen sekiz milyardan iki nokta bir milyar civarına kadar artmış. Fena değil. Toplam kısa vade yükümlülükler bir nokta üç milyardan bir nokta yedi milyara, normal bir artış. Dolar altı kalmış ise bu borçlanma artış anlamında. Doların altında kalmış dolar artışı. Toplam uzun vade yükümlülükler yirmi dört milyondan on iki milyona düşmüş. Gerçekten güzel bir düşüş. Zaten bu abartı bir borçluluk değil yani bu şirket için. Burada öz kaynakların eksiden artıya çıktığını görüyoruz en azından. Burada düşüş olsa da son çeyrekte artıya çıkmış öz kaynaklar en azından. Yani kötü bir şey denmez buna. Kaynakları okumuştuk arkadaşlar. Burada bakacağımız başka herhangi bir durumumuz yok. Ya zaten Marshall'ı duymayan olduğunu düşünmüyorum. Boya şirketi falan filan. Bu şirketin illa ürünlerini de büyük ihtimal kullanmışsınızdır hayatınızın bir bölümünde. Eğer otuz kırklı yaşlarda bir insansanız ürünlerine zaten geldiğinde buradan iç cephe boyası, dış cephe boyası olduğunu görebiliyorum. Bayağı Türkiye'mize yani popüler, yani çok popüler bir şirket olduğunu biliyorsunuz. İsim değeri var aslında. Belki de ondan insanlar bu kadar fiyatlayabiliyor bu tarz şirketleri. beş yılda yani on bin, yüzde on bine yakın, yüzde dokuz bin üç yüz yetmiş sekiz artmış ki efsane bir artış. Son zamanda sadece yani mesela şuradan şu kadar fiyatlamaması lazımdı bence. Doğru değil şu fiyatlama. Şirket daha çok yüzde altı yüz ise mesela şurada altı yüz diyelim, altı yüz kırk. Şurada mesela bin olsaydı, binden üstte sekiz yüzde bin iki yüz olsaydı falan filan. Daha durağan artsaydı yani daha spekülatif olurdu diyebilirim dostlar. Şu anki durumu birazcık daha sıkıntılı bir artış. Bu kadar artmasın yani biz ucuzdan yakalamak şeyimiz. Ama ben size demiştim burada zaten. E, ben ne yapıyorum? iki bin altı yüzden al şuradan çek. Ben buralarda incelemiştim yüzde otuzlarda. Dedim yani fena değil aslında. Hisse grafiği anlamında bin yedi yüz lira civarları şirket için yüzde otuz aşağısı. Hisse grafik anlamında fena değil. Ama şirketin bu kadar fazla değerlenmemesi lazım. En azından biraz duran seyredip kendi karlılığından tut, satışlarını arttırıp daha sağlam bir şekilde yükselse şahsen benim fikrim daha iyi olur. Her zaman para kazanmak değil de sağlam para kazanmak. Sen gerçekten iyi giden bir şirkete para yatırtabilmek bence sıkıntı durumda olan bir şirkete yatırmaktan daha iyidir. Çünkü biliyorsun kendini mesela iyi bir şirkettir. O zamanki durumu iyidir. Düşünürsün böyle bir yıl sonra adamlar satışları şu kadar arttırsa, net dönem karını şu kadar arttırsa diye düşünürsün. Ama şu anki bu durumdan toparlaması lazım ve yani birazcık duran sesi bin yedi yüz bin beş yüzlerde kalması bana kalırsa daha iyi. E şu anki bölgeler biraz riskli mi? Evet. Şu anki bölge biraz riskli. Sadece yüzde on bir aşağısı.
Yani burası borsa geri dönme ihtimalinde birazcık sıkıntı yaşayabilecek bir hisse. Şu anda ne yapıyor dostum? Şu anda birazcık da Borsa İstanbul'u takip ettiğini söyleyebiliriz. Borsa İstanbul'u takip ediyor ise birazcık geçiyor da Borsa İstanbul'u diyebiliriz dostlar. yüzde otuz beş güzel bir artış yaşamış yani. Hak ettiği bir artış mı? Yani normal Borsa İstanbul'da hareketlenen hisselerden biri Borsa İstanbul'un artışıyla. Ya zaten ben biliyorum şu dönemde çok fazla bu hisselere yani bu Telegram kanallarında biliyorsunuzdur çok fazla abarttılar. Arda arda şöyle tavan serisi falan yapıyor ya, tavan tavan gidiyor, artıyor falan filan. İnsanlar biraz daha birbirini gaza getirdi. Büyük ihtimal buradaki fiyat onun sayesinde böyle oluştu arkadaşlar. Abartı bir artış. Yani ani büyük bir durum gerçekleşmedikçe veya abartı bir şey olmadıkça böyle şeylerin olması bilmiyorum yani mantıklı bulmuyorum. Çok abartı güzel bir durum olmadıkça. Şirketimizin yani en az riskimizi arkadaşlar şu belirteyim, anlattıklarım anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Şirketimiz nerelerde minimal risktir? Minimal riski biliyorsunuz. Mesela şu yüzde elli aşağısında neresi? bin üç yüz elli civarı minimal risktir. bin yedi yüz daha yüksekli bir minimal risktir. bin beş yüz civarları. Şu anki civarlar yani risklidir biraz. Ama bu artmayacağı anlamına gelebilir mi? Bilemezsin yani. Aslında Borsa İstanbul ve bütün borsaya, kriptodan tut bu Amerikan borsasına, Borsa İstanbul dahil sen fiyatlıyorsun. Yatırımcı olarak diyorsun ben bu hisseyi alacağım, bunu satacağım. Aldığın hisse artıyor. Belki hak ettiğinden veya o anki hak ettiği fiyattan kat kat artıyor. Ama bu durumun bir önemi var mı dersen yok. Sen o an ona o fiyatı biçmişsin. Yarın başka fiyat biçeceksin. Öbür gün başka fiyat biçeceksin. Ona sen karar veriyorsun. Elindeki parayı ona göre kullanıyorsun. Ben bu şirkete yatıracağım. Bu şirket artıyor. Şu şirkete yatıracağım. O şirket artıyor. Yani aslında şirketlerin bu fiyat artışlarını biz besliyoruz. O yüzden mesela şirket düşecek de kaçacak da bu piyasa değeri defter değerini hak etmiyor da diyemem. Çünkü bu tarz yani var yani ya daha yeni yaptım analize, görürsünüz kanalımızda Allah aşkına rakip analizine gel bir daha. Şurada bile görürsün yani yüzde bin iki yüzlük F K'lık şirketler var yani ben ne diyeyim bu adam yükselmeyecek demiyorum çünkü yükselebiliyor, ben engel olabileceğim bir şey de değil yani. Bak bir Efren hisse analiz hisse. Bakalım son bir yılda yüzde yüz kırk dokuz artmış. beş yılda altı bin dokuz yüz artmış. Artabiliyor mu? Artabiliyor. O anki değerini hak eder mi? Şahsen bana kalırsa tam hak ettiği fiyatlar olmasa bile gelebiliyor yani. Bu şey değil yani akıl mantık aramayacaksın her yerde. Şey demeyeceksin. Bu şirket şu kadar satarsa bu kadar değer olması diyemeyeceğim bütün hisselerde. Ben bu şirketten uzak durur muyum? Dururum.
Neden dururum? Ben daha çok yatırımdan zevk almasını düşünen biriyim. Yaptığım yatırım gerçek. Ortak olduğunu düşün yani bir şirketin ortağı Türk Hava Yolları olsa çok minimal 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 de olsa bir Türk Hava Yolları ortağı oluyorsun otomatik. E, o şirketin satışları, geleceği, yapacağı yatırımlar seni heyecanlandırıyor ama bunun şu anki durumu beni fazla heyecanlandırmaz. Ama en azından tekrar bin üç yüz bin beş yüz seviyeleri beni heyecanlandırabilir mi? O zaman heyecanlandırabilir. Portföyümün yatırım tavsiyesi olmamakla beraber çok düşük bir kısmında belki koyabilirim küçük de olsa. Ama şu anki fiyatlardan koyar mıyım? O riski almam. Belki buradan üç dört beş katı bile gidebilir, bilemem ama ben bu fiyattan riske girmem. Neden girmem? Yatırım olarak görmem çünkü şu anki fiyatından. Daha çok birazcık şey risk almak. Meme coin'ler almak gibi. Kriptodaki meme coin alırsın ya. Alıyorsun meme coin'i. Eğer tutarsa bin katı, yüz katı, on katı düşünemeyeceğin fiyatları fiyatlıyor kendine. Bu Bitcoin mesela artıyor yüzde otuz. Senin coin'in artıyor on katı, yüz katı. Allah Allah. Olabiliyor böyle bir durumlar şimdi. Buna bir şey diyemeyiz. Ama şu anki fiyatlar riskli olduğunu belirteyim. Ama riskli olduğu için de artmayacak diye bir durumda yani Borsa İstanbul'da yok öyle bir durum. Her şey realist bakamıyorsun maalesef. Realist baksan para kazanmak çok kolay olurdu. Çünkü Allah aşkına Türk Hava Yolları'nın değerine bak. bir nokta on sekiz tane pi-, piyasa değeri, defter değeri var. Şirket kendini büyütüyor, yeni uçaklar alıyor, yatırımlar yapıyor, dünya arası büyük global bir şirket. Ama mesela şunun F D F A V olsa kaç trilyon, beş on trilyon olurdu herhalde. Değeri o kadar yani, fark var arada. Piyasa değeri, defter değerinde. Yani güzel şirketler kendi çok şey yapamıyor ya, fiyatlayamıyor. Neden fiyatlayamıyor? dört yüz milyarlık bir şirketi sen nasıl fiyatlayacaksın? Zaten iki üç F D F A V arttırmak istesen bile yani trilyon para gerekiyor. Borsa İstanbul'da o hisseye giriş yapılması anlamında. Anca öyle artabiliyor. Yani çok kolay hareket edemez o şirketler normal olarak yani. Arkadaşlar analizimiz bu kadardı. Sizin istediğiniz analizler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Telegram grubumuza katılıp orada da belirtebilirsiniz. Ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Küçük de olsa bana bir destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.